Ellerim ıslak. Video çekemiyorum. Ey maşallah. Var mı daha abiler? Maşallah, maşallah, maşallah. Çok mu sevindin kerata? Şimdi bunu çıkarmaktan korkuyorum. Yanımdan gider. Bunu zapt etmekle mesele. Bak. Kızıyor, kızıyor abi, kızıyor. Hoy, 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 hoy. Ayakkabım kafasının yanında hiçbir şey kalıyor. Vay senin Allah'ına kurban. Seni yaradana kurban. Beyler bunu tek başına çekmek de her babaydan harcı değil. Artı gece.